üç yıldır deprem destek kredisi veriliyor. Deprem riski olan bölgelerdeki binaların yenilenmesi veya güçlendirilmesi için kullandırılan kredi düşük faizli ve iki yıl geri ödemesiz.
Deprem destek kredisi kentsel dönüşüm sürecinde de kullanılabiliyor.
Aslında bu krediler çok yeni bir uygulama değil. Son e, yaklaşık üç yıldan beri var olan kredi. E, sadece var olan binamızı, konutumuzu güçlendirmek için e, kullanmayıp aynı zamanda kentsel dönüşümle de birleştirebiliriz. Kredilerde e, üst limit iki katına çıkarıldı.
Deprem destek kredisi limiti iki yüz kırk bin lira oldu. Güçlendirme kredisi için Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'ndan binanın durumu için rapor alınması gerekiyor.
Deprem destek kredisi, e, kredinin ismi de bu şekilde. Çünkü konut kredisi e, farklı bir kredi. O tamamen sıfırdan satın alımlarda ama güçlendirmek için kullanılan kredi türü e, deprem destek kredisi.
Türkiye'de yaklaşık altı buçuk milyon yenilenmesi gereken bina olduğu tahmin ediliyor.